Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte emzirme yastığı kalıbı çıkartacağız. Öncelikle ben çizgilerde ufak bir hata yaptığım için yanlış olanları karaladım. Oraları zaten anlatıp kestiğimde siz de daha rahat anlayacaksınız. Ben mukavva kullandım. Sert karton olan. Siz dilerseniz fon kartonu ya da farklı kalıp materyalleri kullanabilirsiniz. 30 santimlik cetvelim var. Eğer sizde 40 ya da 50 santimlik cetvel varsa çok daha rahat olacaktır. Ve makasım var en son kalıbımı kesmek için. Ben tükenmez kalem kullandım. Siz yine kurşun kalem vesaire kullanabilirsiniz. Hani hataları olduğunda telafi etmek amacıyla. Şöyle ki benim mukavvamın ölçüsü 70'e 40 ve 5'er santimlik haznelere ayırdım. Şu şekilde size de ölçeyim. Şöyle her bir alan 5 santim. 0'dan 5'e, 5'ten 10'a, 10'dan 15'e şeklinde toplam 14 tane yuva oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hepsi 5'er santimlik. Bunu yukarıdan aşağıya olacak şekilde işaretleyip alanlara böldüm. Daha sonra ilk şu aşağısı 30 santim olacak. Yine bunu da ölçüp göstereyim. Aşağısı 30 santim olacak şekilde öncelikle bir çizgi çekiyoruz ve ondan sonra bu da 7. alana denk geliyor. 7. alandan itibaren öncelikle 4 santim, ardından 10 santim, ardından 11 santim, ardından 10 santim, ardından 9 santim, ardından 8 santim, ardından 7 santim, ardından tekrar 7 santim ve en son şu bölüm için 15 santimlik çizgi çiziyoruz. Bunları tek tek noktasal olarak işaretleyin. Ve şimdi şu çizgimizi çekmeye geldim. En uç kısımdan 9 santim, şu uç kısımdan bahsediyorum. 9 santim.
Ardından 21 santim, ardından 30 santim, ardından 33 santim, ardından 35 santim, 36 santim, sonra 37 santim, bir 37 santim daha, 36 santim, 35 santim, 34 santim, 33 santim, 30 santim, 27 santim ve tekrardan 27 ile 15'i birleştirecek şekilde burası 15 santim. Ve sonra noktaları olabildiğince oval olacak şekilde birleştiriyoruz. Dediğim gibi ben tükenmez kalem kullandığım için birazcık yani tam güzel bir çizim olmadı. Ama siz bunu kurşun kalemle daha muntazam şekilde çizebilirsiniz. Ve bu kısımlar, şurayı ovalleştireceksiniz. 30 santim burada kalacak. Burası da bu şekilde bir ovallik alacak. Dilerseniz keselim. Fark ettiyseniz bu yanlış çizgimdi. Onu hiç dikkate almıyorum. Zaten sizlere tek tek noktaları belirttim. Evet. Ve kalıbımızı da kesmiş olduk gördüğünüz gibi. Evet, şimdi isterseniz yastık dikimi için kumaşımızı kesmeye başlayalım.